Olamaz, hayvanlarımız kar altında kalmış anneciğim. Önce onları kepçeyle temizle, sonra da kurtar bakalım. Hii, bakar mısınız hayvanlarımız?
Ben de kamyona kum dolduruyordum.
Evet, sen de kamyona kum dolduruyordun. Kum değil anneciğim, o kar. Kum nerede bulacaksın? Hii, bakın. Ay anneciğim, kurtar çabuk onları, aç da onları kamyona yükleyelim. Ay neler var. Karları kurtar. Ah baksana. Şurada bir ne var anneciğim? Ben bunu kurtardım. Gel bakalım tatlı kuzucuk. Ay bunlar çok üşümüş Onur Miraç. Hemen bunları sıcak bir yere götürmemiz lazım. Bu kepçe de yardıma gelsin mi?
Anne, sı- sıcak bir mağaraya götürmemiz lazım.
Evet ama sen neden ağzını açtın? Dur bakalım. Gel burayı kapatalım ağzımızı da. Hı. Evet. Bakın, aa, bunu da açalım anneciğim kepçeyle. Gel bakalım inekçik, seni de kurtardık. Başka hangi hayvanlar var acaba? Tıp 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 tıp. Gel sen de buraya. Anneciğim baksana, yardım etmelisin bana kepçenle.
Anne, acaba bu nedir?
O nedir acaba zürafa? Ah, burada bir ördek buldum. Bakar mısınız?
Anne bak, burada da, burada ben yavru bir şey görüyorum.
Karın altında kalmış. Tıp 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 tıp.
Ne o?
Ne bu gördün? Hii, anneciğim onun üstündeki karları toplayalım.
Yavru.
Bakar mısınız? Yavru bir inek. Hii. Ay Onur Miraç'ım, bunu da koyalım annesinin yanına, sıcak sıcak biraz da oradan süt emsin değil mi?
Bir, bir, bak.
Anneciğim sen de Rubble'la kurtar.
Baba.
Bir de şu yolları bir düzle bakalım, silindirini al da. Ay gel bakalım, koçu da kurtardık. Koç gel bakalım sen de. Tıp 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 tıp.
Bak ne diyor buraya?
Bunu da kurtardık. Ah, bir silindir geldi. O da düzleme çalışması yapıyor. Bakın kamyona yüklüyorlar. Fazla. Ay burada ne var? Bir şey var Onur Miraç. Gulu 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 gulu. Hii, hindi çok kar altında kalmış. Hindi çok donmuş. Ay hindi yürüyemeyecek durumda. O zaman kamyonun kasasını boşaltalım. Hindiyi buraya bindirelim. Gel bakalım hindicik.
Bak yavru ne kadar uzaklara gitti.
Evet. Gel bakalım, in bakalım indicik. Seni de indirelim. Kamyon tekrardan gelsin anneciğim. Yürüyemeyecekleri alsın. Aa, burada bir zürafa var. Şaşkın zürafa, senin ne işin var burada? Çiftliğe nasıl geldin? Aa, ormanda yolumu kaybetmişim. Çiftliğe kadar geldim. Çok üşüyorum. Galiba ben de yürüyemeyecek durumdayım. Ay, gel bakalım seni de buraya bindirelim. Oh, seni de kurtardık. Düdüt, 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 düdüt.
Anne, eşek de çok, çok kadar sap, saplanmış bak. Onu, onu, ona, ona labordan kurtarmamız lazım.
Ay evet anneciğim. Hadi Rubble'dan kurtar bakalım. Ay ne olmuş buraya bizim çiftliğimize? Geldik bakın, kepçe de geliyor. Burada of Onur Miraç, bu kepçe baksana, burada küçük kepçe gidemiyor artık.
Kocaman. Anne bak. Bu, bu, bu da yürüyemiyor bak.
Ekskavatör gelsin.
Bir tarafa.
Ah o da
Bir tarafa dönüyor.
Ay o zaman bindir anneciğim. Düt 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 düt. Kamyona bindir onu da bebeğim. Ah eşek ayak ah düştü. Ayakları çok üşümüş artık.
Anne bak şöyle bindirebiliriz. Şöyle bak.
Ah evet böyle bindiriverdik anneciğim.
Şöyle.
Gel bakalım. Düt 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 düt. Gel eşekçik seni de götürelim.
Anne de burada şuradaki kanala dönecek.
Düdüt. Hop. Grubble da oradaki karları kürüyor.
Ve bu
Evet. Bakın ah burada bir tane daha hayvanımız var. Gel bakalım kuzucuk. Kuzu kuzu me me. Ah seni de buradan kurtaralım. Ah sana kıyamam. Karlar altında kalmışsın.
anne bak bu da yürüyemeyecek bu durumda bak.
Me me.
Bak.
Anneciğim o yürüyebiliyor ama onun tüyleri çok kalın ya. Onu koruyor, korumuş. Ama çok üşümüş. Onu bir an önce götürüp ısıtmalıyız çiftliğe. Ve bu yolları temizlemeliyiz.
Anne, bak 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 anne ne, ne, ne kadar çok kar olmuş.
Süpürme aracı gelsin. Evet ne kadar çok kar olmuş. Ver anneciğim onu da koyalım.
Süpermarkete gelecektim ben.
Aa şimdi süpürme aracı geliyor. Dur, dur, dur. Bakın.
Bak nerede?
Ah anneciğim dur. Dur dur dur. Tamam bir şey olmaz anneciğim.
Nerede?
Çıkartırız. Aman sen dikkat et kayma da. Bakın bakayım süpürme aracını gösterir misin bize Onur Miraç? Aa bakar mısınız süpürme aracına?
Koyalım süpürsün.
Yolları nasıl süpürüyor? Dur biz de görelim şöyle. Süpürtür anneciğim. Aa, işte yol süpürme aracı da geldi. Anneciğim bir de o taraftan bize doğru getirsene onu. O taraftan ama dikkat et kayma.
Getirebilirim.
Hadi getir bakalım. Bu kepçe de yolu açsın. Bakın süpürme aracı geliyor. Süpürme aracı harika kanatlardan süpürme aracı burada. Ay Robokarpoli miydi bu? Anneciğim dur. Dur bakalım ver bize de gösterelim bakalım bunu. Bakın süpürme aracı da burada. Vii, vii. Yolları süpürüyorum.
Anne.
Dit, dit, dit.
Hı?
Kepçe de kazıyor.
Anne. Anne. Anne bir şey söyleyeceğim. Bu da ne böyle?
Anneciğim buzlar ayaklarımız kirli ya onlardan öyle oldu. Gitti. Şimdi silindir gelsin ve bunları düzesin. Dit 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 dit.
Bak ben ne buldum. Bak ben.
Evet bir kar.
Bak ne olacak? Kırılacak bak.
Evet anneciğim kırılır ki. Silindirde düzleme yapıyor. Bütün arabalar burada çalışıyor. Süpürme aracı. Yol temizleme aracı.
Yıkıyor.
Onur Miraç da kamyona karları yüklüyor. Nereye götüreceksin anneciğim bunları?
Hay, hayvanat bahçesine değil, kay, diğer hayvanların yanına, çok hayvanların yanına.
Ha, çok karların yanına götürecek. Buradan etraftan kaldırıyor. Bakın hayvanlarımızın hepsini kurtardık. Buraya da koyduk. Burada da ah Rubble artık gidemiyor. Bakar mısınız? Orada saplanmış kalmış. O zaman yol temizleme aracı ona yine yardım etsin. Düdüt düdüt düdüt.
Ben ne buldum?
Ne buldun? Aa, kar buldu. Evet, hadi anneciğim şimdi bunları da buraya getirelim.
Ben sokaktan arabalar gidiyor.
Evet, sokaktan arabalar geçiyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba, buradan kar atayım böyle.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Buradan kar atayım böyle.
Hoşçakalın.